Peki şimdi baharın da gelmesiyle birlikte hem alerjiler de baş göstermeye başladı. Burun tıkanıklığı için sizin evde tavsiye edebileceğiniz bir çözüm var mı? Yapabileceğimiz.
Burun tıkanıklığı giderek daha sık görülen bir sorun. Yani bu çok net.
Nefes alamıyorum diyor insanlar zaten gece uyurken de.
Şundan dolayı nefes alamıyorlar Nefise Hanım. Artık burnumuzun tanımadığı o kadar çok kimyasal dolaşıyor ki ortalıkta. Yani evlerimizi koku üretsin diye koyduğumuz bir takım cihazların ürettiği kokular kimyasal moleküller. Yani mis gibi bahar havası dediğinizde mis gibi kimya havası. Kimyasal soluyorsunuz. Dolayısıyla burnunuzdaki almaçlar, reseptörler, hücreler hiç tanımadığı bir takım kimyasalları görünce bir dakika hop orada ne oluyor deyip reaksiyon gösteriyor. Yani alerjik tepki gösteriyor. O alerjik tepki nedeniyle de burnunuzdaki kalorifer sistemini, süzme sistemini, temizleme sistemini, ısıtma ve nemlendirme sistemini oluşturan konkalar şişiyor örneğin.
Evet.
Girmiyor içeriye hava. Dolayısıyla tabii bahar ayında buna bir de güzel çiçeklerin açmasıyla birlikte polenler de ekleniyor ve bu aylarda biraz sıkıntı daha da artıyor.
Evet. Tabii polenler de eklenince beni mahvediyor. Tabii.
Peki ne yapabilirsiniz? Muhakkak ki bir antialerjik kullanmanız gerekebilir. Doktor karar verirse. Muhakkak ki öyle bir dönemde bir burun konkalarınızı, şişmiş konkalarınızı büzüp tekrar eski kıvamına, darlığına getiren, eski küçüklüğüne getiren büzücü bazı burun damlaları kullanabilirsiniz. İçinde fenilefrin olan veya başka madde olan, hatta kortizon olan. Ama ev yapımı deyince iş değişiyor. Yapacağınız şey, benim tavsiyem bu. Bir bardak suya bir çay kaşığının yüzlemesi kadar tuz koyunuz.
Buyurun.
Tuz, ev tuzu, evet.
Bildiğimiz tuz, ev tuzu.
Onu bir güzel karıştırınız. Sonra çay kaşığının 1/4 kadar da karbonat ekleyiniz üzerine. Yine karıştırınız ve onu burnunuza çekiniz. Bir nevi deniz suyu tedavisi gibi.
Burun yıkama yapalım onu.
Burun yıkama yapabilirsiniz. Yani çekip temizleyebilirsiniz. O deniz suyu gibi olan suyun içindeki sodyumun büzücü etkisiyle konkalarınız küçülecek ve daha kolay nefes alma şansı yakalayacaksınız.
Gece yatarken mi yapalım, sabah mı?
İstediğiniz zaman, ne zaman tıkalıysanız o zaman.
Evet.